Arkadaşlar dördüncü teste devam ediyoruz. Beraber çözüyoruz. Bir internet sitesi üzerinden yapılan her alışveriş için ödenecek kargo ücreti alınacak ürün sayısından bağımsız ve sabit bir miktar. Şimdi Aylin ve Ayşe'nin bu site üzerinden aynı üründen farklı sayıda alarak yaptığı alışverişin bilgisi aşağıda verilmiş. Şimdi bu dört tane kamp sandalyesi almış. Kargo ücreti dahil fiyat buymuş. Bu da bir tane kamp sandalyesi almış. Kargo dahil fiyat buymuş. <laughs> Arkadaşlar kargo için diyor ki e, ürün sayısından bağımsız ve sabit bir miktar. O zaman kargo ücretine her ikisi de x lira veriyor. Sandalyenin fiyatı da A olsun. O zaman bu dört sandalyeye dört A verdi. Artı x lira kargoya verdi. Cevabım iki yüz bir geldi. O zaman bu sandalye bir tane aldı. A lira verdi. Artı x lira kargo verdi. Bunun cevabı da elli yedi geldi. Gel bir çıkarsana. Şunlar gitti. dört A'dan A çıkardım. üç A. iki yüz birden de elli yedi çıkarırsam kaç yapar ki? Ee, dört, dört, yüz kırk dört. Her iki tarafı da üçe bölersem A eşittir yüz kırk dört bölü üç. O da ne yapar arkadaşlar? üç kere dört on iki, kırk sekiz. Şimdi Aylin dört adet yerine altı adet kamp sandalyesi alsaydı ödeyeceği ücret. Arkadaşlar dört yerine dört tane alınca bak dört A artı X iki yüz birdi ya. Buna diyor iki A daha ekle diyor. Kargo değişmeyecek ki. O zaman ben ne yapacağım? A kırk sekize doksan altı lira daha ekleyeceğim. O zaman arkadaşlar geldim. E, dört yerine altı adet kamp sandalyesi alsaydı ödeyeceği ücret kaç lira artardı? Yani doksan altı lira artardı. Ben ücretin sonucunu soruyor sandım. Artış miktarını sormuş. Daha basit geçtim. Bir marketteki duş başlığının ve bu başlığa uyumlu olan hortumun birim fiyatı sabit. Aşağıda aynı marka ve modelin farklı hortum uzunluğuna sahip duş başlıklarına ait görseller verilmiş. Şimdi yüz elli santim hortumlu lüks duş başlığı iki yüz doksan lira, iki yüz santim hortumlu lüks duş başlığı üç yüz altmış lira. Ve diyor ki lüks duş başlığı diyor şekil iki. Buna göre aşağıdaki etiket parçalarının hangisi şekil ikideki duşun başlığına aynıdır? Şimdi bak diyor ki ne diyor, bir daha bak okuyacağım. Çok anlamadım açıkçası. Tek de okudum çünkü. Size yapmayın dediğim şeyi yaptım. Bir marketteki duş başlığının ve bu başlığa uyumlu olan hortumun birim fiyatı sabit. Duş başlığının ve hortumun. Aşağıda aynı marka ve modelin farklı hortum uzunluğuna sahip duş başlıklarına ait görsel verilmiş. Tamam, şimdi anladık arkadaşlar. O zaman hortumun bak yüz elli santimi, bak burada yüz elli santim hortum var. Şurada iki yüz santim hortum var. yüz elli santim, iki yüz santim. Şimdi arkadaşlar yüz elli santim hortum yüz elli Y ise iki yüz santim hortum iki yüz Y diyebilirim. Hatta sadeleştireyim, sıfırları atayım. Hatta gel ne yapayım biliyor musun? elliye böleyim. yüz elli santim hortum üç Y ise iki yüz santim hortum elliye böldüm dört Y. Bay hortum başlığının fiyatı da X olsun. Başlık sabit. O zaman birincisi X artı üç Y eşittir iki yüz doksan lira. İkincisi X artı dört Y eşittir üç yüz altmış lira. Şimdi o zaman alttakinden üsttekini çıkardım. X'ten X çıktı, dört Y'den üç Y çıktı Y. üç yüz altmıştan iki yüz doksan çıktı yetmiş. Y sen yetmişsin. Arkadaşlar Y yetmiş ise şuraya geldim. Burası X artı Y yetmiş ise iki yüz on eşittir iki yüz doksan geldi. X de buradan ne geldi arkadaşlar? seksen geldi. Şimdi Neyi soruyordu bana? Duş başlığının fiyatını sormuş. O da ne oldu arkadaşlar? seksen oldu dedim ve geçtim. Aşağıdaki A B rafına şekil birde verilen düzende tekrar edecek şekilde kırk bir tane kutu konuyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar kırk bir tane kutu konduğunda bak şimdi şunun uzunluğu B'ymiş. Şunun uzunluğu B. Kısa kenarlar A. Bak şimdi şöyle ilk dört tane de düzen bu. Bu düzenden bak şimdi şurada dört tanenin düzeni iki B artı iki A. Doğru mu? Şimdi bundan kırk bir tane koyarsam şunun aynısından on tane koyuyorum. O zaman çarpı on. Artı bir tane daha koyacağım. Bu, bu ritüel bittikten sonra sırada kim var arkadaşlar? Bir tane daha koyacaksam bu var. Yani artı bir tane daha B. Tamam. Ee, B noktasında bu kutular A B rafına şekil ikideki gibi verilen düzende tekrar edecek şekilde kırk sekiz adet kutu konulunca son kutunun bir köşesi yine B noktasına. Bak şimdi bu sefer de, bu sefer de ritüelim bu. Şimdi ritüele bakıyorum, bak şurada tekrar ediyor. Şimdi bu ritüelim arkadaşlar B artı üç A. Şimdi kırk sekiz tane koymuşum. Bak her dört tanenin ritüeli bu. kırk sekiz tane koyuyorsam arkadaşlar bundan bu hareketten çarpı on iki tane yapıyorum. Yani bundan çarpı on iki tane. O zaman bu da B artı üç A çarpı on iki oldu mu? Şimdi arkadaşlar şuraya geldim. Şurası yirmi B artı yirmi A. Bak yirmi B artı yirmi A artı B. Yani burası yirmi A artı yirmi bir B. Şuraya bakayım arkadaşlar. Burası da on iki B artı otuz altı A. Şimdi bunların her ikisi de A B'yi tam dolduruyorsa bunlar birbirine eşittir arkadaşlar. O zaman otuz altı A artı on iki B eşittir yirmi A artı yirmi bir B. yirmi A'yı buraya atarsam arkadaşlar otuz altı A eksi yirmi A, on iki B'yi de buraya atarsam yirmi bir B eksi on iki B. Şimdi burası ne geldi? on altı A. Burası ne geldi arkadaşlar? sekiz dokuz B. O zaman on altı A dokuz B'ye mi eşitmiş? Şimdi bu durumda A dediğim şey ne yapıyordum? Çapraz dokuz K ise B dediğim şey on altı K. İkisinin toplamı ne yaptı arkadaşlar? on altı K, dokuz K, yirmi beş K. O da iki yüzmüş. Dolayısıyla K dediğim şey ne geldi? sekiz. Arkadaşlar K sekiz ise bak A dokuz K'ydı ya. A ne oldu? yetmiş iki. B ne oldu? on altı çarpı sekiz yüz yirmi sekiz. Raf genişliği, raf genişliği ya bu ya bu. İkisi aynı zaten. Ve şurada koyayım. Daha temiz gözüküyor. yirmi çarpı yetmiş iki artı yirmi bir çarpı yüz yirmi sekiz. Şimdi yirmi çarpı yetmiş iki ne yapar? Hadi gel bir çarp onu şimdi. yirmi çarpı yetmiş iki bin dört yüz kırk mı? bin dört yüz kırk. Artı yirmi bir çarpı yüz yirmi sekiz. Şimdi yirmi çarpı yüz yirmi sekiz desem e, iki bin altı yüz seksen sekiz mi? İnşallah doğru çarptık ya. Bu ikisini de toplarsam bin dört yüz kırk, dört bin yüz yirmi sekiz. Heh, C şıkkı dedim ve geçtim. Şekilde boyu sekiz santim olan A kovaları ile boyu on sekiz santim olan B kovaları kendi içinde iç içe geçmiş. Tamam. İç içe geçirilmiş ardışık iki kovanın uç noktaları arasındaki uzaklık A kovasında X, B kovasında X artık her şey şeklin üstünde gösteriyor aslında. Aynı düzlemde bulunan iç içe geçirilmiş on dört tane A kovasının yüksekliği sekiz tane B kovası. Bak şuradan diyor on dört tane iç içe geçir. Bak ilki sekiz, İlki sekiz santim artı. Sonra on dörtten bak iki tane iç içe geçirince bir tane aralık. Mesela bir tane daha koy arkadaşlar. Bak bir tane daha koy. Şöyle yapayım. Şöyle siz idare edin. Bak üç tane iç içe geçirirsen iki aralık. O zaman on dört tane iç içe geçirirsen on üç tane aralık olur. Yani on üç çarpı x olur. E sekiz santimde ikinin boyu var. Bu neye eşitmiş? sekiz tane B kovası. Arkadaşlar bu da on sekiz diye başlar. Artı sekiz tane B kovasını iç içe geçirsem yedi aralık. yedi çarpı x artı iki olur. yedi çarpı x artı iki. Arkadaşlar bak sekiz artı on üç x eşittir on sekiz artı şurası ne yaptı? yedi x artı on dört. Şimdi arkadaşlar bu da ne yaptı? sekiz artı on üç x eşittir on dört, on sekiz daha otuz iki artı yedi x. Şimdi yedi x'i buraya, sekizi buraya atayım. Bu da arkadaşlar on üç x eksi yedi x eşittir otuz iki eksi sekiz. Şimdi on üçten yedi çıkardım altı x. otuz ikiden sekiz çıkardım yirmi dört. Her iki tarafı da altıya bölersem x de ne olur arkadaşlar? dört olur. Arkadaşlar zaten x'i sormuş. Cevabım dört dedim ve geçtim. Aşağıda verilen üç özdeş silindirik kutu içerisinde şekildeki gibi farklı sayıda bir liralık madeni paralar bulunmakta. Üçüncü kutu içerisinden on iki madeni para alınıp beş, beş tanesi birinci kutuya. Bak buradan on iki tane aldım. beş tanesini buraya koydum. yedi tanesini de ikinci kutuya koydum. Paraların yükseklikleri eşitleniyor. Tamam. Şimdi bak ilk başta burada A tane olsun. Burada B tane olsun. Burada C tane olsun. Şekildeki farklı sayıda bir liralık madeni kutuda. Tamam. Bu kutularda toplam altmış dokuz lira para bulunduğuna göre ilk durumda ikinci kutuda bulunan para miktarı nedir? Bak şimdi ben buradan on iki çıkardım. Buna sadece yedi ekledim. Şimdi ben bunu on iki azalttım. Bak C'yi on iki azalttım. B'ye ise B'yi ise yedi artırdım. Ve bunlar eşitlendi. Bak on ikiyi buraya, B'yi buraya at. C eksi B eşittir on dokuz. Sonra A tane vardı ya, buna beş tane ekledim. Bak A'ya beş tane ekledim. C'den on iki tane çıkardım ve bunlar eşitlendi. O zaman arkadaşlar on iki buraya at, beşi buraya at. C eksi A eşittir. Kaç geldi? on yedi. Buna beş tane koydum. A artı beş oldu. Buna yedi tane koydum. B artı yedi oldu. O zaman beşi de buraya atarsam A da eşittir B artı iki. Arkadaşlar A artı B artı C neymiş? Hepsi bir lira ve toplam tutar altmış dokuz lira ise toplamda altmış dokuzdur. Değil mi? Şimdi o zaman dostlar A yerine hı, A eşittir B artı ikidir. Bak şimdi şöyle mi? Şuradan bakarsam C de eşittir on dokuz artı B mi? O zaman bak A yerine B artı iki yazdım. B yerine B yazdım. Bak A yerine bunu, B yerine B'yi, C yerine de on dokuz artı B yazdım. Eşittir altmış dokuz. Şimdi B, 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 üç B. on dokuz iki daha yirmi bir eşittir altmış dokuz. Buradan arkadaşlar üç B eşittir yirmi bir karşıya atarsam ne oldu burası? kırk sekiz. B de eşittir on altı. Arkadaşlar B on altı ise ha, ikinci kutudakini soruyor. Zaten biz de onu bulduk.
Şekil birde kırmızı ve mavi renkli iki adet sürgülü kapağı olan bir gardırop verilmiş. Bak B C A ise şu B C A ise A B iki A'ymış. Şurası iki A'ymış. Tamam. Şekil ikideki gibi kırmızı kapak sağa doğru üç x artı on. Şimdi kırmızı kapağı sağa doğru üç x artı on kaydırdım. Ve mavi kapağı sola doğru iki x artı beş ilerlettim. İç kısımdaki kırmızı kapağın görünmeyen kısmı yüz otuz beş santim. Bak arkadaşlar iç kısımdaki ne kadardır? Şimdi ben bunu ben bunu üç x artı on sağa ittim. Kimin altına ittim? Mavinin. O zaman bunun üç x artı onluk kısmı bak şöyle olmuş olsun. Kırmızı kapak şöyle. Şu. Şurası ne oldu? üç x artı on. Yani üç x artı onu mavinin altına girdi. Sonra durmadım. Maviyi de maviyi de sola doğru iki x artı beş daha. Bak maviyi de getirdim. Şuraya iki x artı beş daha getirdim. Yani mavi de kırmızının üstüne getirdim. Kırmızıyı biraz daha kapattım. Şimdi kırmızının üç x artı onunu itmiştim altına. Mavi de üstüne iki x artı beş daha getirdim. O zaman kırmızının toplamında bu kadarı görünmüyor arkadaşlar. Çünkü kırmızı diğer taraftan çıkmamış. Çıksa iş değişir. O zaman görünmeyen kısmı bu. Bu, bu da ne arkadaşlar? beş x artı on beş. Şimdi görünmeyen kısmı neymiş? yüz otuz beş. Yani beş x eşittir yüz yirmi. Değil mi? on beşi karşıya attım. Her iki tarafı da beşe bölersem x de eşittir yirmi dört. Gardırobun uzunluğu. Şimdi x yirmi dört ise x'i bulduk. Şimdi bana gardırobun uzunluğunu soruyor. Arkadaşlar şurası yirmi dört ise x, burası üç çarpı yirmi dört artı on, yetmiş iki, seksen iki. Burası da kırk bir mi? Tamam. O zaman geldim. Şimdi şurası x yirmi dört ise şurası ne arkadaşlar? Ee, yirmi dört çarpı iki kırk sekiz değil mi? kırk sekiz beş daha elli üç. Şimdi burası elli üç, burası kırk bir, burası seksen iki. Bak şimdi bu, bu, bu saydığım üçlü mavi dışında, mavi dışındaki gardırop. E mavi dışındaki ne? Şurası hocam. Çünkü bu gardırobun uzunluğu zaten mavinin iki katı. Mavi dışı demek mavinin yarısı demek değil mi? Yani mavi dışındakiler toplam tamamının yarısı. O zaman şunları bir toplasana. seksen iki, kırk bir, elli üç. beş, altı, on iki, on yedi, yüz yetmiş altı. yüz yetmiş altının iki katı bana neyi verecek? yüz yetmiş altı mavi dışındaki gardırobun uzunluğu. Mavi dışındaki gardırobun uzunluğu zaten gardırobun uzunluğu kırmızı demek. E, kırmızı da zaten maviyle aynı demek. Mavi de o zaman yüz yetmiş altı, kırmızı da yüz yetmiş altı. İkisini de toplarsam ne yapar? üç yüz elli iki yapar. Bence bu arada çok güzel soru dedim ve geçtim. Aşağıdaki iki kemerde bulunan delikler kendi içinde eşit aralıklarla ile delinmiş. Tamam. Kendi içinde eşit aralık. Mesela buradaki her bir delik x santimse buradaki her bir delik y santim. D noktası sabit kalmak koşulu ile kırmızı kemerdeki ardışık iki delik arası uzaklık on iki birim daha geniş olursa, bak şimdi kırmızı delik buradaki her birisinin uzaklığı on iki birim daha geniş olması demek y artı on iki. Daha geniş olursa B ile E delikleri yerine K ile E delikleri aynı hizada. Bak B ile E yerine şimdi normalde arkadaşlar B ile E yerine K ile E. Şimdi bak şurası normalde B ile E dediğim yer aslında neye eşitti? dört x eşitti. Doğru mu? dört x eşittir üç y şeklindeydi. Şimdi ben bunun her birini <coughs> y artı on iki yaparsam bak şurası k artı on iki zaten aynı. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası altı x. Şimdi burası altı x olursa ne diyor? K ile E. Yani bir, iki, üç. üç aralık. Yani üç aralığın burada üç çarpı y artı on iki mi? Bu üç çarpı y artı on iki neye eşit olacak? altı x eşit olacak. Bak soru bitti. Çok güzel soru ya bu arada. Buradan x eşittir üç k, y eşittir dört k mı? Çapraz indiriyordum. X yerine üç k, y yerine dört k yazayım. üç çarpı dört k artı on iki eşittir altı çarpı üç k. Arkadaşlar şurası ne oldu? Çarparsam on iki k artı otuz altı eşittir on sekiz k. At bu tarafa otuz altı eşittir altı k, k da eşittir altı. Şimdi ne diyor? Kemer üzerindeki tüm denkler aynı doğru üzerinde olduğuna göre A K artı D F. Şimdi A K altı x'ti. X de neydi arkadaşlar? üç K'ydı. Yani x eşittir üç K ise K da eşittir altı ise x on sekiz. X on sekiz ise bu da altı çarpı on sekizden altmış yüz sekiz. A K'yı buldum. Sonra D F. Arkadaşlar D F bir, iki, üç, dört, beş, altı. D F altı Y. Şimdi Y eşittir dört K'ydı. dört santim daha yüksek olmuş. Şimdi arkadaşlar şurası x olsun, şurası y olsun. Demek ki benim portmantom şurası toplamda şurası x artı y. Portmantomun uzunluğu demek ki arkadaşlar x artı y eksi yirmi dört. İkinci durumda portmanto yeşil kare dik prizması üzerine konulmuş ve sarı kare dik prizmadan yetmiş iki santim daha yüksek. Bak şimdi şurası y. Ben y'ye yetmiş iki ekleyince y'ye yetmiş iki ekleyince şurası x, bir de portmanto. Portmantomun uzunluğu da x artı y eksi yirmi dört. Şu ikisinin toplamını bulmuşum. Bu ikisinin toplamı x artı y eksi yirmi dört artı x neye eşitmiş? Y artı yetmiş ikiye eşitmiş. Tamam. Şimdi o zaman gel bir buna bir çalışalım. Şimdi şurası ne yaptı? X, x daha iki x. iki x artı y eksi yirmi dört eşittir y artı yetmiş iki. Şunlar gitti mi? yirmi dördü karşıya attım. iki x eşittir yetmiş iki artı yirmi dört. iki x eşittir doksan altı. X de ne oldu arkadaşlar? kırk sekiz. Arkadaşlar x kırk sekiz ise yeşil prizmanın yüksekliği zaten ne demiştik biz ona? X. O da cevabımız oldu. Arkadaşlar bir sonraki teste geldik. Orada görüşürüz. Hoşça kalın.